Selamun aleyküm arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle arkadaşlar bir dolu kepçe kaşıkla terbiyeli tel şehriye çorbası yapacağım. Burada da bir su bardağı şehriye. Önce şehriyemi kavurayım. Güzel bir terbiyeli tavuk suyuyla tel şehriye çorbası yapacağım. Şehriye bakın tamamen kavruldu. Şöyle yarım kaşık salçayı da kavurayım. Bir şehriye de kavruldu arkadaşlar. Yarım litre tavuk suyunu aldım içerisine. Zaten tavuk suyu tuzla kaynadığı için yarım kaşık da tuz yine. Çorba kaynıyor arkadaşlar. Şimdi terbiyesine geçelim. Buradan bir su bardağı yoğurt, bir tane yumurta, bir kaşık da un. Da tamam. Şimdi arkadaşlar bir bardak sıcak suyla da şöyle açalım ki kesilme olmasın. Terbiyemiz de hazır. Çorba kaynıyor. Biraz kaynasın. Kaynattan sonra terbiyesini verelim. Çorbanın terbiyesini verelim arkadaşlar. Kaynara çıkan kadar böyle hafif hafif karıştıralım. Kesilme olmasın. Tatlı kaşığı pul biber. Yarım tatlı kaşığı da karabiber. Çok az da kimyon.
Çorba tamam arkadaşlar, pişti. Şimdi bir kaşık da nanesini attım. Mis gibi oldu. Şimdi ben altını kapatıyorum. Biraz dinlensin. Çorbam servise hazır. Kapattım altını. Tavuk suyu çorbam hazır. Çocuklara kışın yapın arkadaşlar. Tavuk haşlayın kendini suyuyla. Her çeşit çorba yapın ki çocuklarınız hasta olmasın. Mis gibi oldu. Destek verirseniz, kanalımda kalırsanız Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.